Merhabalar. Akıllı mercek ve lazer, gözlük veya lens kullanmak istemeyen kişiler için günümüzde sıkça tercih edilen iki modern tedavi seçeneğidir. Lazer tedavisi genellikle on sekiz yaş üzeri, numarası sabitlenmiş ve göz yapısı uygun olan kişilerde uygulanır. Miyop, hipermetrop ve astigmat gibi kırma kusurları düzeltmeye yardımcı olur. İşlem kısa sürede tamamlanır, ağrısızdır ve hastalar genellikle birkaç gün içerisinde net görmeye başlar. Akıllı mercek ise genellikle kırk yaş ve üzerindeki hem uzak hem yakın gözlüğe ihtiyaç duyan kişilerde ya da katarak hastalarında tercih edilir. Bu özel mercekler göz içine yerleştirilerek kalıcı bir görüş düzeltmesi sağlar. Akıllı mercek takılan kişiler hem uzak hem yakın mesafeyi gözlüksüz görebilir. Her iki yöntemde de göz yapısına, yaşa ve kişinin görme ihtiyacına göre değerlendirilmelidir. Bu nedenle detaylı bir göz muayenesi sonrası hangi yöntemin size uygun olduğuna karar verilir. Göz sağlığınız için düzenli kontrolleri ihmal etmeyin. Herkese sağlıklı günler dilerim.